Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'la son dönemde gündemdeki gelişmeler, aldıkları Dinamo Kiev beraberliği ile ilgili konuştuk.
Galatasaray Avrupa'da oynadıkları Dinamo Kiev maçında 3-3 berabere kaldı.
Dinamo Kiev maçında aldığınız beraberlik sizi ve takımı nasıl etkiledi?
Beraberlik takımın motivasyonunu biraz etkiledi. Ama bu tür maçlar bize daha güçlü olmamız gerektiğini hatırlatıyor. Hedeflerimize ulaşmak için çalışmaya devam edeceğiz.
Aldıkları beraberliğin motivasyon kaybına sebep olmadığını söyleyen Okan Buruk'a yabancı hakem uygulamasını da sorduk.
Son dönemde hakemlerin çok gündeme gelmesiyle birlikte VAR'da yabancı hakem uygulamasına gidildi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yabancı hakem uygulaması hakem hatalarını azaltmak adına önemli bir adım olabilir. Ancak asıl hedef adil ve objektif kararlar sağlamak olmalı.
Okan Buruk, Galatasaray'ın ligde 6 puan farkla lider olmasını da değerlendirdi.
Şu anda ligde lider konumundasınız. Puan farkı 6. Puan farkının 6 olması sizi endişelendiriyor mu?
Her puanın önemli olduğu bir ligde lider olmak güzel bir avantaj. Ancak rehavete kapılmamak gerekiyor. Her maça ciddiyetle hazırlanıyoruz.